Bir, gelin ben, benimle arkadaşlar. Ee, Şahinbey gezimize devam. Ee, normalde Şahinbey Elmalı Köprüsü'nde e, Fransız askerlerinin durdurduğu için yani oraya gidemiyoruz. Saygı durmamış oluyordu. Ben de şimdi size burada da anlatacağım. Ee, en başta anlattığım gibi Şahinbey Elmalı Köprüsü'nde savaştı. Ve askerleri de vardı ama daha sonra askerlerinin hepsi Fransız askerlerinin tarafından şehit edildi. Şahinbey tek başına kaldığında da o da elinden geleni yaptı. Ama sonra o da e, Fransız askerlerinin tarafından şehit edildi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.